Teşekkürler.
Dün gece hakkında söylemek istediğim bir şey var mı?
Ne söyleyeyim?
Neden gittin o su yılanının peşinden? Bunu anlat mesela. Ya da gittikten sonra ne oldu? Onu da çok merak ediyorum.
Parti dedin, ısınıp kaynaşacağız dedin, geldik. Yine olay çıkarmadan duramadım, ben de sıkılıp gittim. Bu.
Bu. Bu kadar yani.
Evet Melisa, sorgu bitti mi?
Ekim, gelir misin canım?
Ne istiyorsun?
Madem sen dün gece bir şey olmadığını söylüyorsun aşkım, bir de Ekim'e soralım. Dün gece hakkında benim bilmem gereken bir şey oldu mu?
Sevgilin sana anlatmadı mı?
Neyi anlatmadı mı?
Dün gece beni takip ettiğini, arabasına binmem için ısrar ettiğini, sonra ben kabul etmeyince beni öptüğünü anlatmadı mı?
<laughs> Aşkım görüyor musun? Yeni bir hayranım var. Bebeğim sen daha demin rüyanı anlattığının farkında mısın? Sen uyumadan önce çok mu hayal kuruyorsun?
Bunun benim rüyam olmadığı kesin. Ama senin kabusun olabilir.
Kanat ne diyor bu?
Kendin dedin işte. Rüya. Bu kadar sabah sorgusu yeter. Kaçtım ben.
Abim sana yalan söyledi Melisa.
Ne yalanı? Ne saçmalıyorsun sen?
Bilmen gerektiğini düşündüm. Ekim doğru söylüyor. Gerçekten öpüştüler.
Oo, orası yakın abi. Oradan herkes atar.
Tamam mı? Seni keser mi burası?
Bana bir açıklama yapmak zorundasın.
Neyi açıklayacakmışım?
Öpmüşsün o kızı. Ekim pisliğini.
Melisa.
Sakın Kanat. Sakın inkar etmeye kalkma. Cevap ver. Niye öptün o kızı?
Sınıfa mı?
Evet, dersini çaldı, duymadın mı?
Evet.
Hadi daha sor, tamam. Ayşe'yi merak ediyorsun değil mi?
<laughs> Nasıl? İyi mi?
Babası. Babası mahallede onu bir konfeksiyonda işe soktu.
Evet. Nasıl ya? Ya okul ne olacak?
Yani bütün mahalle uğraştık ama inadını kıramadık babasının.
Anladım. Sağ ol.
Gelmeyecek misin derse?
Halletmem gereken daha önemli bir iş var.
Ekim'in aklını karıştırmak istiyorum. Kazayı kurcalamasını başka türlü engelleyemem. Bunun nesini anlamıyorsun Melisa?
Saçmalık çünkü. Kendini feda ediyormuş gibi poz kesme bana şimdi. Bizimle baş edemeyecek. Okuldan kaçıp gitmesi an meselesi.
Sen bu söylediğine inanıyor musun? Ekim bu işin peşini asla bırakmaz. Melisa, başka yolu yok bu işin. Güven bana. Önce aklını karıştıracağım. Sonra elimize güzel bir koz geçmesini sağlayacağım. Tamam mı?
Peki. Öyle diyorsan. Ama dikkat et. Bu oyuna fazla kendini kaptırma sevgilim.
Ne var?
Hazır mısın Ekim Güler Yüz?
Neye hazır mıyım?
Kapandım dizlerine, muhtacım sözlerine. Sen de dönme o zalime, affet beni. Affet beni Ekim.
Sesin çok kötü.
Affet! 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 Affet beni Ekim.
Oğlum sesin çok kötü ya. Ne yapıyorsun diz çöktün önümde? Kalk yerine geç.
Yani? Affet!
Bekir.
Affet! Affet beni Ekim.
Bekir! Sus. Tamam, tamam, tamam. Geç yerine.
Affettin mi?
Affettim, geç yerine.
Aşkım benim. Ne alıyorum bu?
Sen mi arıyordun lan? Ben de koridorda insanlar niye kaçışıyor diye düşünüyordum.
Günaydın arkadaşlar. Hadi geçin, herkes yerine yerleşsin lütfen. Nasılsınız bakalım? Evet. Bugün sizle dünya edebiyatında en önemli konulardan biri olan... Melisacığım, son giren kişi kapıyı kapatır. Öğretmediler mi sana? Anladığım kadarıyla öğrenecek çok şeyiniz var daha.
Doğru bildiniz hocam. Biz öğrenmeye çok aç bir sınıfız.
Gelmeyin peşimden.
Melisa! Ne oldu şimdi? Her zamanki hal işte. Emine. Hadi gel yüzünü yıkayalım.
Minik kuş da buradaymış. Ekim dışarı.
Çekil önümüzden. Emine gidelim.
Emine hiçbir yere gidemez. İlk önce benden özür dileyecek.
Özür dilemesi gereken kişi Emine değil sensin.
İyi. Sen çık o zaman. Ben Emine'den kendim özür dilerim.
Hayır.
Uzatma, çık.
Çekil şuradan. Sen fazla oldun artık ha, yeter.
Sen bana mı dokundun?
Melisa lütfen. Özür diliyorum. Suçlu olan sen değilsin Emine.
Suçluya da, suçsuza da ben karar veririm. Burası benim okulum. Ona göre davranacaksınız.
Öyle mi?
Ne yaptın sen?
Sana senin gibi cevap verdim. Gidelim Emine.
Ne oluyor burada? Ne bu gürültü? Ekim, yine ortalığı mı karıştırıyorsun sen?
Hocam, hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Gördüklerim bana yeter. Cezalısın. Okul çıkışı kütüphanenin düzenlenmesine yardım edeceksin. Mustafa.
Buyurun Fikret Bey.
Toparla şurayı. Çıkın siz de.
Ne bakıyorsun be?
Fikret Bey temizle dedi ya.
Beni koruduğun için teşekkür ederim. Ama onlarla kimse baş edemez.
Ben ederim. Selim Hoca var, Bahar Hoca var. Yalnız değilsin yani.
Sakın onları karıştırma. Hem zaten hiçbir şey yapamazlar.
Niye yapamasınlar ya?
Ziya Hoca da denedi. O da her şeyin farkındaydı. Hatta bir dilekçe bile yazdı.
Dilekçe mi? Ne oldu peki?
Bilmiyorum. Tek bildiğim çok iyi bir insan. Çok iyi bir öğretmendi. Bana yardım ettiğin için seninle de uğraşacaklar. Çok üzgünüm.
Emine.
Korktun mu kahraman kız?
Sence?
Melisa'ya seni öptüğümü söyledin. Büyük cesaret.
Az önce de bir kova suyu başından aşağı döktüm.
Vay.
Birilerinin cesur olması gerekiyordu.
Çok çarpıcı.
Anlamadım.
Sendeki bu cesaret. Keşke bende de olsa.
Bunu okulun zorbası mı söylüyor?
Hayır. Ayşe.
Of, tamam. Sevgilin yanına git öyleyse. Giderken bir tane havlu götür. Lazım olabilir.
Kendine gel. Bu sadece bir oyun Kanat. <clears throat>
Bir şeyler dönüyor.
Yine ne oldu Melisa?
Şu polis. Okuldaydı az önce, Ekim'le konuşuyorlardı.
Ne konuşuyorlardı?
Bilmiyorum, duymadım. Ama bir sıkıntı var belli. Kanat, bir şeyler yapmalıyız. Adam okula kadar gelmiş.
Benim de evime geldi. Ama bir şey yapamadılar çünkü biz her şeyi yok ettik. Tek sorun var, o da Ekim. O da bende.
Şu kızın adını ağzına alma. Tüylerim diken diken oluyor resmen. Nefret ediyorum ondan var ya, imkanım olsa...
Tamam. Tamam, sakin ol.
Beni hiç bırakma olur mu? Sen de annem gibi gitme.
Duy beni.